Hastalıklar hayatımızda yaşayacağımız en güzel anları yaşanmaz hale getiren en zor durumlar. Aslında uzun yıllar önce temelleri atılıp bugün geri dönüşü olmayan bir noktaya gelip ilaçlarla veya değişik yöntemlerle mücadele ettiğimiz hayatımızı zora sokan durumlar. Yıllar önce başlayan isteklerimizin olmaması, inandığımız ama doğal yapımıza uygun olmayan inançlarımızın gerçekleşmemesi, küskünlüklerimiz, keşkelerimiz, pişmanlıklarımız aslında biz fark etmeden her gün bizi ufak ufak, küçük küçük bu hastalıkların içerisine doğru itiyor. Ancak biz bunları fark etmeyip göz ardı ediyoruz. İşte yıllar boyunca kızgınlıklarınız, öfkeleriniz, inandıklarınızın gerçekleşmemesi, isteklerinizin olmaması sizi bu hale getiriyor. Aslında bu istek ve inançların altındaki doğal yapınıza uymayan zihin enerjilerinizi insanın doğal yapısındaki doğal sevgi enerjisi değiştirdiğinizde hastalıklarınız bugün çok geç olmadan geri dönüp bitebilir.